Merhabalar arkadaşlar, P V P Gaming'e hoş geldiniz. Ben Furkan, bugün sizlerle birlikte yeni bir oyunda daha beraberiz arkadaşlar. Ee, oyunda görüyorsunuz Türk bir serverdayız. Faction serverındayız arkadaşlar. Faction nedir? Faction şudur arkadaşlar. Yani survival'ın serverlısı. Paralısı, işte altta para yazıyor, P V P yazıyor. E işte arenaya gidiyorsunuz, katılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi deri setli adam da var, elmas setli adam da var. Gördüğünüz gibi ama lagdan gü-, bunlar böyle duruyor. Ham madde. Hmm. Işınlanıyorsunuz diyor. Ben de ışınlanmalıyım. Abi ışınlan. Ha tamam. Baya iyi. Gördüğünüz gibi burada odunlar, crafting table'lar falan. Yok taşlar maçlar her şey var. Dur bir keselim bir. Gördüğünüz gibi başarımlarımız da yazıyor ama bayağı bir kasıyor server yani. Türkiye, Tü-, Türklerin yaptığı bir server ama yani yine de ne olursa olsun bence diğer serverlar gibi güzel olmalıydı. Tabi Lifeboat gibi değil. <laughs> Lifeboat gibi olmasa sonra hackerlar falan olur. Abi alamıyoruz. Almalıyım, benim bunu almam lazım. Benim bir odunum var. Ha, üç odunum oldu bir anda lan. Oha. Dursanıza bir arkadaşlar. Hemen şöyle bir kapatayım chat'i, tamam. Vallahi deli oldum ya. Sürekli yazıp yazıp duruyorlar. Bir de burası böyle karman çorman, yani nasıl böyle yere yere bir düzenek yapsalarmış, tek katlı bir yer. Yani daha iyi olabilirmiş açıkçası. Ama yani o adam taş balta yapıp gelmiş. Abi aşağıda başka şeyler var mı? Bence şu karşı taraf maden. Şu tarafta çıkabilsem mi? Abi şöyle ha, dikkat et. Acaba uçabiliyoruz mu? Yok, uçma da yok. Tabii V I P değilsin, nasıl uçacaksın ki? Şöyle çevirsem şunları bir. Tamam. Ee, arkadaşlar serinin devam yok artık yani, çeviriyorum. Ha. Abi. Ha tamam. Oha, iki tane birden yapmışız. Neyse. Hemen şöyle bir kazalım. Arkadaşlar serinin de devam etmesini istiyorsanız yazın. Ben de ona göre devam ettim. Oha. üç dört kat indik yani.
Abi şöyle yerin dibine kadar girelim. Nasılsa odun bol. Nereye kadar gidecek acaba? Oha. Şunları alsınlar bir. Alsana. Almıyor da. Almalısın bence. Abi. Ya çok lag var. Aşırı derecede var ya. Daha iki tane odun gelmiş. Abi al şunları, topla bunları. Toplamalısın, topla. İkişer ikişer geliyor anca. Para sıfır lira yazıyor. Bir de şey P V P diyor, onu da anlayabilmiş değilim. Bence almalısın adamı. Hadi al şunları. Yukarıdan <laughs> aşağıya düşüp düşüp duruyor lagdan ya. Daha çok sinir bozucu bir şey. <clears throat> Daha bir tane geldi. Acaba bunlar buraya konulmuyor mu? Oha. Abi benim buradan çıkmam lazım. Hı, tamam. Aldım elime. Bayağı lag var. Bir de adamlar hareket ediyor mu etmiyor mu onu bile çözemedim ya. O derece lag. İyi bari buralardan yol var. Çıkabiliyoruz. Ben onları kazıyorum, gelmiyor bana bunlar. Ne kadar saatim harcayayım yani. İyi ki düşmedim ha en aşağıya kadar. Ana. Ha tamam, düşmedim. Oo, burada bayağı bir kum var. Toprak var.
Abi gel. Tamam iyi. Şimdilik iyi. Süper şimdilik. Dur bir parlaklama bir bakacağım. Parlaklama yüzde yüzde ama yani herhalde ışık vuruyor buradan. İyi bari baksana kumlar hemen geliyor diyecektim. Ha geliyormuş. Ha tamam iyi bari. Abi üç defa. Bir daha mı kıracağım? Ha tamam. Gel gel artık gelmelisin. Ha çok sinir bozucu ya. Şu serverda faction olmak çok sinir bozucu bir şey. Oha ya şimdi de aşağıya düştük yani. Tamam ben senin taşlarını almalıyım. Sen kırdın ben alacağım. Ha aldı. <laughs> Adam mı aldı? Adam almamış. Tamam. Abdülkerim. Bende hiçbir şey yok üstünde. Hiç benim de korumam yok ama onun taş kazması var. Abi taşlar gelmelisiniz. Bekleyeceğim bakalım kaç saniyede gelecek. üç saniye oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Abi yok gelmiyorlar bunlar. Gelseler zaten ölürler. Kaç olmuş? altı olmuş. E şimdilik iyi server yani açıkçası faction olmasına rağmen. E yeni yaptıkları, yeni mi yaptılar artık ne zaman yaptılar tam olarak bilmiyorum ama yani yeni yeni gelişmeye başladı. Şimdilik iyi idare eder. Şunun ben bir crafting'ini de kırayım. Götüreyim. <laughs> Allah'ım ne kadar kötüyüm. Şunu da altına kıracağım. Oha adam hareket etti. Bunlar deriyi nereden buluyorlar ki acaba? <clears throat> Bulunanlar bunlar herhalde. Evet. İşte tahta, ağaç, kırık taş, toprak, ee, şey, lapis lazuli, bir de kum var. Hemen başlangıca geri dönelim. Nedir portalla sağlıyoruz baş şey. Ha ben niye gitmedim? Oha. Ha tamam. Başlangıca geri attı. I P portu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan girebilirsiniz. elli beş iki yüz elli beş kırk beş yirmi sekiz. Açıklamaya da veririm arkadaşlar. Portu da zaten on dokuz bin yüz otuz iki. Yetkililer Pine T R Bay Bayağı acımasız acımasız siyar. Hepsi acımasız bunların, tamam. <laughs> Gidelim ben. Sanırım burada tabelalar var ama görünmüyor hiçbiri de. Yok mu? Yok sanırım. Var mı yok mu? Yok mu var mı? Yok sanırım. Bu ne? Boş chest. Market. Paramız yok. Aa bak. Enchant. Ama biz basamıyoruz. Neden ben basamıyorum? Crafting table'a giriyorum, enchantment table'a giremiyorum. O. Buna da mı giriyoruz? Girdik. Fırına. Fırına çok zorladı. Girmiyor sanırım. Neyse arkadaşlar. Yukarıya da böyle bir anlı şanlı Türk bayrağımızı yerleştirmişler. Çok güzel olmuş bence. Yukarı kata çıkılıyorsa oraya da bir bakarız. Daha yukarı kat. Durun bir ham madde diyor. Burada ham madde demiş. Burada aletçi demiş. Lan dur bir. Ha tamam. Burada zırhçı. Zırhçıya gidelim bakalım. Az sonra ışınlayacak bizi zaten. Şurada da yazar. Işınlanıyorsunuz zırhçı demiş. Bekliyoruz. Bekliyoruz. <laughs> Oo, ama paralı bunlar. Durun bir yerde yerde atmışlar. Bunları almalıyım. Aldık. Bunu da almalıyım. Bunu da aldım. Tamam. Beleşten zırhımız oldu. Abi bu adam ne yapıyor? Arda YouTuber. İki YouTuber'sın. Ee, beş bin lira. Öh. Bunlar nasıl bir... Acaba parayı nasıl buluyoruz? Onu da araştırıp diğer videoda gösterebilirim. Yani bilmeyenleriniz varsa.
Bence markette aletler falan yapıyoruz. Satıyoruz onları. Bir şeyler buluyoruz. Ham madde. Ham madde de zaten bence ham madde de lapis lazuli kasıyoruz. O, ya da kırık taşlı kasıyoruz. Onları götürüp satıyoruz. İnşallah gidebileceğiz. Oha. Tamam. Gittik. Market nerede? Ham madde değil. Bir de aletçiye gidelim. Işınlamadı. Tamam, ışınlanıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Hadi ışınlan. Işınlanmalısın. Tamam. Oo. Ana satın al sıfır lira. Miktar bir. İyiymiş. Satın alayım. Satın alayım. Satın alayım. Satın alayım. Ha. yirmi beş lira bu. Bunu alamam. Tamam, aldım mı hepsini? Oo, bot da almışım la ben. Bana bot da gelmiş haberim. Oğlum ben niye satın alamadım bunu? Buraya mı basıyoruz? Buraya mı? Ne yapıyoruz la? Hadi gelsene, hadi gelmelisin. Hadi. Buraya mı basıyoruz? Nereye basıyoruz? Buraya mı? Buraya mı? Oha, iki tane kılıç, iki tane de kürek almışız. Bu buraya dinlenince mi veriyor? Yoksa buna basınca. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Basınca verecek mi? İlginç, vermiyor. Zaten ona gerek yok da şundan verse bir tane. Vermelisin, ver. Oha, on tane aldık. Tamam, yeter bu kadar. Dur bir de şundan on tane alayım. Bir de şundan alayım on tane. Bir de bundan alayım on tane. Tamam. beş tane oldu ama yeter. O elmasların fiyatı iyiymiş. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.